Herkese merhabalar, ben Zehra Hoca. Bu videomuzda ne yapıyoruz? Bu videomuzda 6. sınıf Hiper Zeka Max fasiküllerinin birinci fasikülünün çözümüyle devam ediyoruz. Peki bugün ne yapacağız? Bir önceki videomuzda biz bölünebilme kurallarını vesaire işlemiştik. Şimdi onlarla ilgili bir test sorularını falan inceleyeceğiz. Bir yeni nesil soru çözümlerini görelim. Ondan sonrasında asal çarpan nedir? Asal sayılar nedir? Asal çarpan nasıl bulunur? Çarpan algoritması nedir ya da çarpan ağacı nedir? Bunlar nasıl kullanılır ve uygulanılır? Bunları inceleyeceğiz ve bunlarla ilgili de güzel pratik yapıp test sorumuzda pekiştireceğiz. Hazırsanız videomuza geçiş yapabiliriz. Sorumuza bakalım. Dikildiğinde boyu 20 santim olan bir fidan her ayın sonunda santimetre cinsinden o ayın başındaki boyunun kendisi hariç en büyük doğal sayı çarpanı kadar santim uzamaktaymış. Fidan ayın ilk günü dikilmiş. Buna göre en az kaç ay sonra santim cinsinden fidanın boyu hem 3 hem de 4'e kalansız bölünebilir diye soruyor. Şimdi bakalım şu 20 santimin çarpanlarına 1 çarpı 20, 2 çarpı 10, 4 çarpı 5 şeklinde bunun çarpanlarını yazabilirim. Bize ne diyordu? Kendisi hariç en büyük doğal sayı çarpanı kadar uzayacakmış. Yani 20'yi almıyorum, 10 santim uzayacağını söylüyoruz. Şimdi ilk ay bakıldığında 20 santim uzamış. İkinci ay o zaman bir 10 santim daha uzayacak, 30 olacak. Bir 10 santim daha uzadı, 40 oldu. Bir 10 santim daha uzadı, 50, 60 şeklinde ilerleyeceğiz. Şimdi bakalım 3 ve 4'e tam bölünmesi gerekiyor. 20'yi geçiyorum. Bu ilk dikildiği zaman zaten ayrıca 3'e de bölünmüyor. 30'a baktığımızda 33'e bölünüyor ama 4'e bölünmüyor. 40 4'e bölünüyor ama 3'e bölünmüyor. 50 ikisine de bölünmüyor. 60'a bakıyorum. 60 hem 4'e hem de 3'e bölünebiliyor. O zaman kaç ay geçtiğini söyleriz. 1, 2, 3 ve 4 ay geçtiğini söyleyebiliriz. Ufuk sırasıyla bir pembe bir de sarı karta olmak üzere masaya koyduğu kartların üzerine aşağıdaki gibi ardışık doğal sayılar yazıyormuş. Ufuk daha sonra birinci karttan başlayarak 1 ile 2, 2 ile 3, 3 ile 4, 4 ile 5 nokta nokta 19 ile 20. sıradaki kartları sırasıyla yan yana koyarak aşağıda verildiği gibi 4 basamaklı doğal sayı oluşturuyormuş. Buna göre bu sayılardan kaç tanesi 12 sayısının birden büyük doğal sayı çarpanlarından en az birine kalansız bölünebilir diye soruyor. Biz ilk önce şu 12 sayısının bir neyini bulmamız lazım? Çarpanlarını. 1'e 12, 2'ye 6, 3'e 4 şeklinde çarpanlarını yazıyorum. Şimdi sayılarımızı şuraya bir yazalım. 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20 şeklinde yazdım. Bunlar 4 basamaklı sayılar.
Şimdi bakalım ne demişti bize? 12 sayısının birden büyük doğal sayı çarpanlarından en az birisine kalansız bölünür. Bakalım şimdi. Şunlar zaten 2'ye bölünebiliyor ya. Şu ikiler yani çiftler 2'ye bölünecek diyeceğim. En az bir tanesine bölündüğünü söyleyeceğim. Sonra bakıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7. Bunların toplamı 7. Yani 3'e bölünmez. 13'e bakıyorum yani 13 kısmına. 4'e de bölünmez. O zaman bu bölünemez diyeceğim. Buna bakıyorum. Şimdi 5, 4 daha 9, 2 daha 11. 11 3'ün bir katı değil. O zaman 3'ü 6'ya bölemem. Aynı şekilde 12'ye de bölemem. 12'nin katı değil. 4'e bölebilir miyim? 15'e bakıyorum. 4'ün bir katı değil. Bunu da bölemem. Buraya bakalım. 7, 6 daha 13, 14 ve 15. 15 3'ün katı mı katı. Demek ki bu 3'e bölünebilir diyeceğim. 9, 10, 18, 19 olmuş oldu rakamları toplamı. 19 3'e bölünmüyor. 6'ya da bölemeyeceğim. 19 kısmına direkt olarak bir bakalım. 19 kısmı da 9'un bir katı değil. O zaman bunu da elemiş oldum. 1, 2, 3, 4, 5 tanesi bölünebilir diyeceğiz. Şuna bir bakalım. Yanda dijital saatte saati ve dakikayı gösteren sayılar yan yana yazılarak 1203 doğal sayısı elde edilmiştir. Buna göre aynı şekilde elde edilecek sayının hem 4'e hem de 6'ya kalansız bölünebilmesi için en az kaç dakika geçmelidir diyor. Şimdi çözüm kısmını bir inceleyelim. Sayı 4'e kalansız bölündüğünden birler basamağı çift olmalı. Bu yüzden tek sayı olan 1203 sayısına tek sayı olan dakikalar eklenmeli ki çift elde edebilelim. Ayrıca 4'e kalansız bölünen sayılar 2'ye de kalansız bölündüğünden 6 için 3'e kalansız bölünüp bölünmediğine bakmamız yeterli olacak. Çünkü zaten neydi 6'ya bölünebilme kuralı? Hem 2'ye hem de 3'e bölünebilmesi lazımdı. Ama zaten biz 2'ye bölünebildiğini biliyorsak sadece 3'e bölünebilmeyi kontrol edersek ki o da olursa 6'ya tam olarak bölünebiliyor yorumunu yapabiliriz. Bakalım 1203'e 1 ekledim, 1204 oldu. 3'e kalansız bölünmediğinden 6'ya da kalansız bölünemiyor diyeceğim. 1203'e 3 ekledim, 1206 oldu. 4'e kalansız direkt olarak bölünemiyor. 1203'e 5 ekledim, 1208 oldu. 3'e kalansız bölünemediğinden 6'ya da kalansız bölünemediğini dile getiriyorum. 1203'e 7 ekledim, 1210 oldu. 4'e kalansız bölünemez. 1203'e 9 ekledim, 1212 sayısı hem 4'e hem de 3'e kalansız bölündüğünden en az 9 dakika geçmesi gerektiğini buradan öğrenmiş oluyoruz. Aşağıdaki dijital saatte saati ve dakikayı gösteren sayılar yan yana yazılarak 4 basamaklı 1019 doğal sayısı elde edilmiştir. Aynı şekilde elde edilecek doğal sayının hem 5'e hem de 9'a kalansız bölünebilmesi için en az kaç dakika geçmelidir diye soruyor. Bir bakalım şimdi. Bir kere 5'e kalansız bölünebilmesi için ne olması lazım? Sonun 0 veya 5 olması gerekiyor.
O zaman bunu 1019 şeklinde yazıyorum. Artı 1 eklersem 1020 olur. 1019'a 6 eklersem 1025 olur. Bak ikisi de 5'e bölünüyor. 9 kısmına bir bakarsam 2, 1 daha 3 bölünmedi. 5, 6, 7, 8 oldu. Bu da 9'a tam olarak bölünmedi. 1019'a 11 eklesem 1030 olur. 1019'a 16 eklesem 1035 olur. Bak şimdi buna. Hem 5'e bölünüyor. 5, 3 daha 8, 1 daha 9 hem de 9'a bölünüyor diyeceğim. Bölünebilmesi için en az kaç dakika geçmeli? 16 dakika geçmeli. Doğru cevabı D seçeneğidir diyebileceğim. Beren başlangıçta boş olan kumbarasına her gün 6 lira atarak birikim yapıyormuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Beren'in kumbarasındaki toplam para miktarı olabilir diyor. Yani 6'nın bir katı olması lazım. Bunların 6'ya tam bölünmesi lazım. Zaten tek olanlar 6'ya bölünemiyor. O yüzden direkt eledim. Bunların hepsi 2'ye bölünebiliyor. Şimdi 3'e bölünebilmeye bakacağım. 3'e de bölünebiliyorsa 6'ya da tam olarak bölünebiliyordur diyeceğim. 3'e bakalım şimdi. 9, 8 daha 17, 2 daha 19, 4 daha 23 olmuş oldu. 5, 3 daha 8, 2 daha 10, 1 daha 11 oldu. 8, 2 daha 10, 5 daha 15, 3 daha 18 oldu. Hangisi 3'e bölünebiliyor? 18 bölünebiliyor. O zaman doğru cevap D seçeneğidir diyebileceğim. 18 kare sayısı 3 ile kalansız bölünebilen 3 basamaklı bir sayıdır. 1 kare kare 2 sayısı ise 9 ile kalansız bölünebilen 4 basamaklı bir doğal sayıdır. Buna göre kare yerine yazılabilecek kaç farklı rakam vardır diye soruyor. 18 kare dedim. 3'e kalansız bölünecek. Şimdi 8 1 daha 9. O zaman bu kare yerine ben 0, 3, 6, 9 yazabilirim. Çünkü rakamları topladığımda 3 ve 3'ün katı olmuş oluyor. O zaman şimdi bir bakalım. 1, 0, 0, 2, 1, 3, 3, 2, 1, 6, 6, 2, 1, 9, 9, 2. Bunların hangisi 9'la da kalansız bölünürse onları kabul edeceğim. 2, 1 daha 3 bölünmedi. 3, 3, 6, 7, 8, 9 bu bölünür. 6, 6, 12, 2 daha 14, 1 daha 15 bu bölünemez. 9, 9, 18, 2 daha 20, 1 daha 21 bu da 9'un katı olmadığı için bölünemez. Kaç farklı rakam alır? 3 sadece alınabilir. Bir tanedir. Doğru cevap B seçeneği. 4 basamaklı 2A 3B sayısı hem 3'e hem de 5'e kalansız bölünebilmektedir. Buna göre kaç farklı AB 2 basamaklı sayısı elde edilebilir diye soruyor. B yerine biz ya 0 ya 5 yazacağız. 2A 3 5, 2A 3 0 olması gerekiyor. 5'e bölünebildiğinden dolayı. Şimdi 3 kısmına bakıyorum. 5, 3 daha 8, 2 daha 10 olmuş oldu. Ben buraya ne yazabilirim? 3'ün bir katı olacak. Ondan sonra 3'ün katı ne var? 12 var. 2 yazabilirim. 3 ekledim 5 oldu. Bir daha 3 ekledim 8. Bunları yazabiliyormuşum yani. Buraya bakalım 3, 2 daha 5. O zaman 3'ün katı olan ne var? 6 var. 1 yazabilirim. 3 ekledim 4. 3 ekledim 7. Bunları yazabiliyorum. Kaç farklı AB ikilisi olmuş oldu o zaman?
25, 55, 85, 10, 40 ve 70 olmuş oldu. Burada 3, 6 tane oldu. Doğru cevabı da D seçeneği diyebiliriz. Devam edelim. 3 basamaklı 16A sayısı 4'e, 3 basamaklı 24B sayısı 5'e kalansız bölünebiliyormuş. Buna göre A artı B toplamı en fazla kaçtır diye soruyor. 4'e kalansız bölünebiliyorsa bir kere şöyle yazalım. Şu kısmın 4 ve 4'ün katı olması lazım. 24B sayısı da 5'e kalansız bölünüyorsa bu B'nin ya 0 ya da 5 olması gerekiyor. O zaman şuna bakalım. Buraya ne yazabilirim? 64'e tam bölünüyor mu? Bölünüyor. O zaman biz bu A'ya 0 ile başlarız. 4 ekledim. 4 ekledim. 8. Bunların hepsini yazabilirim. AB toplamı en fazla kaç olur? A'ya en fazla 8, B'ye de en fazla 5 diyebilirim. Topladığımızda buradan 13 olarak buluyoruz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Yukarıda kütlesi 132 gram olan doğum günü pastasının tamamı doğum gününe gelen herkese gram cinsinden doğal sayı olacak şekilde eşit miktarda paylaştırılıyormuş. Buna göre doğum gününe gelen kişi sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyor. Yani 132 hangi sayı bölemez buradan onu soruyor bize. Bakalım şimdi. 3, 2 daha 5, 1 daha 6. Rakamlar toplamı 6. O zaman 3'e bölünebileceğini söylüyorum. 32'ye bakıyorum. 32 4'ün bir katı mı? 8 kere 4 32'dir. O zaman 4'e de bölünebilir diyeceğim. Şimdi 6 kısmına bakacağım. 3'e bölünebildiğini söylüyorum. Bunun birler basamağı çift yani 2. O zaman hem 2 hem 3'e bölünebildiğinden dolayı 6'ya da bölünebileceğini söyleyeceğim ama 9'a bölünemediğini dile getiriyoruz. Aklından sayı tut oyunu oynayan Belinay ve Emrullah arasındaki diyalog aşağıdaki gibidir. Emrullah tuttuğum sayı 9 ile tam bölünebilen yüzler basamağında 1 olan 3 basamaklı bir sayıdır diyor. Belinay bu ipucu yetersiz. Emrullah sayının 10 ile bölümünden kalan 4'tür. Tamam, şimdi buldum. Buna göre Belinay'ın bulduğu sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi baktığımızda 3 basamaklı bir sayıdan bahsediyoruz. Dediği şey ne? Yüzler basamağında 1 var. Burada bir kere 1 var. Sonra diyor ki sayının 10 ile bölümünden kalan 4. 10 ile bölümünden kalan ne demek? Birler basamağı 0 ise 10'a tam bölünüyordu. Eğer 10 ile bölümünden kalan 4 ise yani benim birler basamağımın 4 olması gerekiyor. O zaman biz buraya 4 yazıyoruz. Sonra da ne diyor? Tuttuğum sayı 9 ile tam bölünebiliyor. Tamam, buraya A diyelim, bilmiyoruz. 4 1 daha 5 olmuş oldu. Yani ben bu A ile 5'i topladığımız zaman bunun 9 veya 9'un bir katı olması lazım. Ben bunu 9'a eşitlersem A değerine de benim 4 demem lazım ki 4 4 daha 8, 1 daha ekledim. Rakamları toplamı 9 oldu ve 9'un katı oluşmuş oldu. O zaman 9'a tam bölünüyor diyeceğim. Şimdi baktığımızda sayımızı 144 olarak bulmuş oluyoruz. Doğru cevaba da C demiş olacağız. Aşağıda aynı renkteki topların üzerinde aynı sayılar yazmaktaymış. Toplar üzerinde yazan sayı aşağıdaki kutular üzerinde yazan sayıyı kalansız bölüyorsa top kutunun içerisine atılıyormuş. Buna göre aşağıdaki toplardan hangisi en fazla kullanılır diye soruyor. Bakalım şimdi. 3 12'yi böler mi? Böler. 3'ü buraya attım. 3 24'ü böler mi? Böler.
3 40'ı böler mi? Bölmez. Kaldık. 4'e bakalım. 4 12'yi böler. 4 24'ü böler. 4 40'ı da böler. 5'e bakıyorum. 5 sadece 40'ı böler. 6'ya bakıyorum. 6 12'yi böler. 24'ü böler ama 40'ı bölemez. Gördüğümüz üzere şimdi 3'ten 2 tane var. 4'ten 3 tane var. 5'ten 1 ve 6'dan 2 tane var. En fazla kaçı kullanılmış? 4 kullanılmıştır diyeceğiz. Yukarıdaki dart tahtasına 5 isabetli atış yapan Osman her atışta okun düştüğü bölgenin üzerinde yazan sayı kadar puan kazanıyormuş. Osman'ın toplam kazandığı puanın 4 ile kalansız bölündüğü bilindiğine göre A doğal sayısı en az kaçtır diye soruyor. Şimdi şöyle düşünelim. İsabetli atışlarına bakalım. Bir tane A var, bir tane 4 var, bir tane daha 4 var, 6 var ve 12 var. 4, 4 daha 8, 12 daha 20, bir de 26'mız var. 26 artı A diyorum. Bunun 4'e kalansız bölünmesi gerektiğini bileceğiz. O zaman A yerine ne yazarım? Şimdi 24 4'e kalansız bölünüyor. Benim elimde kaç var? 26. 24'ten sonra kalansız bölünebilecek 4'e hangi sayım var? 28. Benim 28'i elde edebilmem için A'nın 2 olması lazım. Demek ki A sayısı 2 olursa bizim ifademiz 4'e tam bölünebiliyor diyeceğiz. Samet okuduğu kitabın görünen sayfa numarasını yan yana yazarak 4 basamaklı sayılar oluşturuyormuş. Örneğin yukarıda görülen sayfaların numaraları 23 ve 24 olduğunda oluşacak sayı 2324'müş. Kitabın sayfaları yukarıdaki gibiyken Samet'in oluşturacağı sayının 9 ile kalansız bölünebilmesi için en az kaç sayfa çevirmesi lazım? Şimdi bakalım. Şu anki sayfamız 23-24, sonra 25-26, sonra 27-28, 29-30, 31 ve 32'miz var. Şu zaten şu an başlangıç. 5, 6 daha 11, 2 daha 13, 2 daha 15. 15 9'un bir katı değil, bir sayfa çevirdim. 8, 2 daha 10, 7 daha 17, 2 daha 19. Bu da 9'un katı değil, bir sayfa, bir sayfa daha çevirdim. 9, 3 daha 12, 2 daha 14, 14 de 9'un bir katı değil, eledim. Bir sayfa daha çevirdim. 3, 3, 6, 2 daha 8, 1 daha 9 oluyor. Bu 9'un katıdır. Yani 1, 2, 3, 4 sayfa çevirmiş olacağım. Doğru cevap D seçeneğidir. Yukarıda doğum tarihleri verilen çocukların doğdukları gün ve ay sayıları sırasıyla yan yana yazılarak burç numaraları elde ediliyormuş. Örneğin 14.07.2014 tarihinde doğan birinin burç numarası 1407'ymiş. 1407'ymiş yani. Buna göre yukarıda doğum tarihleri verilen çocuklardan hangisinin burç numarası hem 5'e hem de 9'a kalansız bölünür diye soruyor. Bu 1805, 1305, 1208 ve 2410 olmuş oluyor.
Neyi soruyordu? Hem 5'e hem de 9'a kalansız bölünecek. Bir kere bu sonu 8 olduğu için 5'e tam bölünemeyeceği için Emrullah direkt olarak zaten elenmiş oluyor. Diğerlerine bakalım. 9'a bölünebilme kuralı, yani toplamları rakamların 9 veya 9'un katı olacak. 8 1 daha 9, 5 daha 14, 14 9'un katı olamayacağı için Yusuf'u da eledik. Emrullah elenmişti. 5, 3 daha 8, 1 daha 9 olduğu için Yağmur kabul edildi. 4, 2 daha 6, 1 daha 7. Bu da 9'un bir katı olmadığı için kabul edemiyorum. Sadece Yağmur oluyor. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Asal sayılar ve asal çarpanlara bir bakalım. Asal sayılar ne demekmiş? Birden farklı sadece iki tane doğal sayı çarpanı olan sayma sayılarına biz asal sayılar diyoruz. Başka bir ifadeyle de bir ve kendisinden başka bir böleni olmayan, başka hiçbir sayma sayısına bölünemeyen sayılara biz ne diyormuşuz? Asal sayılar diyormuşuz. Şimdi 23'ün doğal sayı çarpanlarını bulalım diyor. Nedir bu? 1 ve 23'tür. Yani 1 ve kendisidir. O yüzden biz buna asal sayılar diyoruz. Çünkü 1 ve kendisinden başka herhangi bir çarpanı veyahut da böleni yoktur. Hiper bilgilere bir bakalım. Asal sayıların iki tane doğal sayı çarpanı vardır. Bu çarpanlardan birisi mutlaka 1'dir. Diğeri de zaten kendisidir dedik. İki basamaklı bir doğal sayı 2, 3, 5 ve 7 ile kalansız bölünemiyorsa bu bir asal sayıdır. Sadece iki farklı doğal sayı çarpanı olan en küçük doğal sayı 2 olduğundan en küçük asal sayı da 2'dir. Aynı zamanda 2'den başka çift asal sayı yoktur. Sorulara bakalım. Aşağıdaki birim kareli zeminde kenar uzunlukları birim cinsinden birer doğal sayı olan 3 birim kare, 5 birim kare ve 6 birim kare olan farklı dikdörtgenler oluştururuz ve hangi dikdörtgenin birden farklı şekilde çizilemediğini belirleyiniz diyor. Şimdi bakalım, şöyle bir dikdörtgen çiziyorum. Ya doğrusu 3 tane dikdörtgen çizeceğiz. Onları bir çizelim. Şimdi 3 birim kare için bir başlayalım. 3 birim kareye baktığımız zaman şimdi ne biliyorum ben? Dikdörtgende uzun kenarla kısa kenarı çarparsam eğer alan bulurum. Şimdi bunun 3 çarpı 1 olduğunu, bunun 5 çarpı 1 olduğunu biliyorum. O zaman bu 1'e 3 olmak zorunda, 1'e 5 olmak zorunda. Başka bir ihtimali yok. Ama 6'ya baktığınızda 6 nedir? 1'e 6, 2'ye 3'tür. O zaman ben buraya 1'e 6 diyebilirim. Aynı zamanda 2'ye 3 uzunluğunu da söyleyebilirim. Yani bu farklı bir tane daha dikdörtgen elde edebileceğim anlamına geliyor ama 3 ve 5 için tek birer tane dikdörtgen elde edebiliyorum. Farklı bir ihtimalim yok. Devam edelim. Aşağıdaki doğal sayılardan asal sayı olanları belirleyiniz diyor. Bak şimdi bu 11 çarpı 1'dir, yani asaldır. Burası bir kere çift, yani çift olanlar 2 ile bölünebilen sayılardır. O yüzden biz çiftleri direkt olarak elememiz lazım. Bunlar asal değildir. Şunları hemen eleyelim. Başka çift var mı? Yok. Tamam. 29 asaldır. 29 çarpı 1'dir bu. 31 asaldır. 45 bak 5'e bölünebiliyor. Asal değildir.
53, 53 çarpı 1 asaldır. 67, 67 çarpı 1 asaldır. 91 bak asal gibi duruyor aslında değil mi? Ama 91 asal değildir. 91 7 çarpı 13'tür. Bu asal değil. 97 asaldır. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başındaki kutucuğa D, yanlış olanların başındaki kutucuğa da Y koyacakmışız. Bir asal sayı değildir. Doğru. 2'den başka çift asal sayı yoktur. Doğru. En küçük asal sayı 3'tür. Yanlış nedir? 2'dir. Bütün asal sayılar tektir. Yanlış. 2 var çift. İki basamaklı en büyük asal sayı 99'dur. Hayır, 99 zaten 3'e bölünür. O yüzden yanlış diyorum. 97 bizim en büyük iki basamaklı asal sayımızdır. Devam. Asal çarpana bakalım. Bir doğal sayının çarpanlarından asal sayı olanlara biz asal çarpanlar diyoruz. Mesela 18'in doğal sayı çarpanları nelerdir? Bunlar. Peki bunların arasındaki asallar nelerdir? 2 ve 3'tür. Demek ki 18 sayısının asal çarpanları 2 ve 3'tür diyeceğiz. Bunu bulmak için de iki tane işlemimiz var. Birisi çarpan algoritması, diğeri de çarpan ağacı yöntemimiz. Şimdi çarpan ağacı yöntemi birazcık pratik olmayan bir yöntem aslında. Bizim en çok kullanacağımız şey asal çarpan algoritmasıdır. Çizgi çekiyorum. Asal çarpanlardan başlayarak ayırıyorum. En sonunda da bunların çarpımı zaten bana bu sayıyı vermiş oluyor. Ki çarpan ağacı da öyle. Mesela 60'ı 2 asal sayı 2'ye böldüm 30, 32'ye böldüm 15, 15 3'e böldüm 5 şeklinde çarpan ağacında da asalları bulabiliyorum. Bizden ne isteniyor? Aşağıda verilen doğal sayıların asal çarpanlarını bularak sayıları asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazınız. Başlayalım. 2'ye 14, 2'ye 7. Bak şimdi çarpanlarımız ne? 2 çarpı 2 çarpı 7'ymiş. Yani bizim 28'in asal çarpanları 2 ve 7 olmuş oldu. Buraya bakalım. 2'ye 15 ve 3'e 5 şeklinde ayrılıyor. 2 çarpı 3 çarpı 5'tir. 2, 3 ve 5 asal çarpanlardır. Bunu 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5 şeklinde ayırdım. 3 çarpı 3 çarpı 5'tir. Asal çarpanlar 3 ve 5'tir. Buraya baktım. 2'ye böldüm 33, 3'e böldüm 11'dir. 2 çarpı 3 çarpı 11 yani 2, 3 ve 11'dir bizim asal çarpanlarımız. Bu nedir peki? Bu bizim çarpan ağacı yöntemiyle buluşumuz. Şimdi bir de çarpan algoritması şeklinde buluşumuza bakalım. 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. 2 çarpı 2 çarpı 5'tir. Yani 2 ve 5'tir asal çarpanlar. 2'ye böldüm 16, 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı yani 5 tane 2'nin çarpımı. Asal çarpanımız ne? 2. 48'e bakalım. 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. Burada 1'i görene kadar devam edeceğim.
72'ye 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3. Yani 2 ve 3'tür çarpanlarımız diyeceğiz asal olanlar. Aşağıdaki asal çarpan algoritması ve çarpan ağacında verilen sembollerin temsil ettiği doğal sayıları bulunuz diye bize söyleniyor. Bakalım şimdi 5 kere 1'den 5, 5 kere 3'ten 15, 15 çarpı 2'den 30, 30 çarpı 2'den 60 dedik. 5 kere 2'den 10, 10 çarpı 2'den de buraya da 20 dedim. Temsil ettikleri doğal sayıları bulmuş olduk. En küçüğünü sorduğu için bir 5'imiz var elimizde. Bir de neyimiz var? 2 basamak yapabilmek için en küçük asal çarpanımızı ekleriz. Yani 2'yi. 5 kere 2'den 10 olduğunu söyleyebilirim en küçük. En büyüğüne bakalım. Yine 2 basamaklı istiyorum. O zaman 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 şeklinde yazabilirim. 2 çarpı 9 çarpı 5 olur. Buradan da 90 olarak buluruz en büyüğünü. Aşağıdaki sayıların farklı asal çarpanlarının sayısını yazınız diye söylemiş. Bölelim. 6'ya böldüm 2, 3'e böldüm 1 şeklinde yazdım. Yani 3 ve 2'dir burada. 16'ya baktım. 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Yani sadece 2'dir. 25'i 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1 sadece 5'tir. 27'yi 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1 sadece 3'tür. 30'a bakıyorum 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1 yani 2, 3 ve 5 vardır burada. 50'ye baktım 2'ye böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Yani 5 ve 2'dir diyeceğiz buradakilere de. 84 doğal sayısının en büyük asal çarpanı ile en küçük asal çarpanı arasındaki farkı bulunuz. 84'ü çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldüm 42, 2'ye böldüm 21, 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. En büyük asal çarpanı 7, en küçük asal çarpanı 2'dir. Bunların arasındaki farka baktığımızda da 5 olarak bulmuş oluyoruz. Alanı x birim kare ve kenar uzunlukları birim cinsinden doğal sayı olan farklı dörtgenler çizebilmektedir. Buna göre x aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bir bakalım. Farklı eğer çizebilecekse, daha doğrusu farklı çizemeyen hangisiydi? Asal olanlardı. Çünkü mesela şuna baktığımızda 1'e 7 olmak zorunda, başka bir ihtimal yok. O yüzden B olamaz diyeceğim. Bir daire ifadesi iki basamaklı bir asal sayıdır. Buna göre daire yerine yazılabilecek kaç farklı doğal sayı vardır diye soruyor. 11, şöyle yazalım. 11, 13, 17, 19 şeklinde ilerliyoruz. Buraya 1, 2, 3 ve 4 tane yazılır. Doğru cevap B seçeneği. 3 yıldız ifadesi iki basamaklı bir asal sayıdır. Yıldız 7 ifadesi iki basamaklı asal olmayan bir sayıdır. Buna göre yıldız kaçtır diye soruyor. 3 yıldız için bakalım. 31 ve 37 var sadece elimizde. 1 yazarsam 17 şuraya. Bunu yazarsam da 77 olur. Asal olmayan diyor. 1 yazarsam asal olacağından dolayı yıldıza bizim 7 dememiz gerekiyor. Doğru cevap C seçeneği. 77 doğal sayısının en büyük asal çarpanı ile en küçük asal çarpanının toplamı kaçtır diyor. 77, 7'ye böldüm 11, 11'e böldüm 7. 11 ve 7'dir. Topladığımızda 18 olarak buluyoruz. D seçeneğidir.
Yukarıda asal çarpan algoritması verilmiştir. Buna göre beşgen kaçtır diye soruyor. 5 kere 1 5, 5 kere 3 15, 15 çarpı 3 45, 45 çarpı 2'den de 90 buluyoruz. Doğru cevap B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi 30'un asal çarpanlarından biri değildir diyor. 30 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor asal çarpanlarından. 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor asal çarpanlarından. 5'e de bölünüyor ama 7'ye bölünemiyor. 70 doğal sayısının farklı asal çarpanları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Direkt olarak bölelim. 2'ye böldüm 35, 5'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1, 2, 5 ve 7 olmalıdır. Doğru cevap C seçeneği. Yukarıdaki forma numaraları verilen futbolculardan forma numarası asal sayı olanlar takıma seçilecektir. Buna göre kaç oyuncu takıma seçilir diye soruyor. 7 seçilir, 15 asal değildir. Bunları eledim. 29 seçilir, 81 asal değil, 5 asaldır, 37 asaldır, 49 değildir. 1, 2, 3 ve 4 tanesi seçilecektir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz ve diğer arkadaşlarınızın da bu videolardan yararlanarak bu konuları ele alabilmesi için videoyu paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.